Merhaba arkadaşlar. Bu paylaşımımızda sizlerle daha önce sınav girişini yapmıştık, öğrenci girişini yapmıştık, cevap anahtarını yapmıştık. Artık bunları yaptığımıza göre öğrencilerimize ne yapalım? Bir sınav oluşturalım değil mi? Sınav yapalım onlara. Onun için de bizim optik formu yazdırmamız gerekiyor. Nasıl yazdıracağız? Ona gelelim. Optik form yazdır düğmesine tıkladığımız zaman panelden sol taraftan bakın o sınavımızı seçmemiz gerekiyor. Sınavımızı seçtiğimiz zaman tüm sınıflara, isterseniz tüm sınıflara, şu anda sınıf bazlı yapıyoruz. İsterseniz buradan sınıfı seçip, işte 8. sınıf seçip, şubeyi seçip de yapabiliriz. A şubesi, B şubesi şeklinde. Bakın şurada öğrenci girişini bir hatırlayalım. Ben diğerlerini yapmamıştım. Şuradan düzenleyeyim mesela bu sınıfa da 8, pardon, şöyle 8, bu bir tane de A diyelim. Bir de boş kalsın ki orada nasıl görünüyor onu görmek adına. Şimdi tekrar optik form yazımı sahnenin alanı sekmesine geri dönelim. Linkinden oradan tıkladık. Sekmeden buraya döndük. Optik formu tasarla ve yazdır sayfamıza. Şimdi sınavımızı seçtik. Bu sınava uygun şey yapacağız. Optik form bastıracağız. Arkadaşlar daha önce söylemiştim. Optik form okul numarası ve iki tane ders girmiştik cevap anahtarını hatırlıyorsanız. Ona uygun olarak bir optik form gelecek. Eğer biz cevap anahtarı kısmında daha fazla ders girmiş olsak, ne kadar fazla ders girersek 9 tane ders girebiliyoruz. 9 tane derse kadar optik form biz bu sistemden bastırabiliriz. Hemen ön izleme gösterelim. Bu durumda nasıl oluyor onu bir görelim. Bakın iki ders seçtiğimiz için bakın Türkçe ve matematik derslerine girmiştik cevap anahtarda. Onlara ait her ikisi de 20 soruluktu. Eğer biz daha az sayı girseydik, mesela 15 soru girseydik matematiğe, buraya 15 tane çıkacaktı. 15'e kadar gelecekti. Diğerleri gelmeyecekti. 15'ten sonrası gelmeyecekti. Bu şekilde orada girişlerimiz var. Okul numarasını zaten daha önce hatırlıyorsunuz girmiştik. Bu alan okul numarası alanı. Şimdi buradan da kıymetli arkadaşlar optik formumuzu basacağız. Ve aşağıya dikkat etmenizi istiyorum. <coughs> 104 numaralı öğrencimiz orada hatırlıyorsunuz sınıf ve şubesi olmadığı için ad ve soyadı olmadığı için sadece okul numarası çıkıyor. Burada da zaten o şekilde kodlanmış olarak geldiğinde buradan da göreceksiniz. 00 104. Evet. Ya hocam işte ben bunları tek tek mi şey yapacağım, dolduracağım. Bir deneme sınavı yapmam gerekiyor. Tek tek doldurmuyor. O zaman arkadaşlar şurada bakın şıkları rastgele doldur seçeneği var. Gördünüz mü? Deneme sınavı yapmak için. Yani bunu seçiyorsunuz. Ön izleyin bu sefer bakın sistem sizin yerinize şıkları dolduracaktır bu şekilde.
Evet. Bunu da bu optik formu oluşturduk. Ama siz bunları öğrencilerimize verirken şıkları rastgele doldur seçeneği ne yapacaksınız? Kaldıracaksınız. Deneme olsun diye bunu şey yapıyoruz. Buradan tümünü indir dediğiniz zaman sevgili arkadaşlar, bakın bu şekilde tıkladınız. Farklı kaydedelim. Evet. Bu şekilde ne yaptı? Kaydedilmiş oldu. Bunu da siz kendi deneme sınavı bir şeklinde kaydedebilirsiniz. Şöyle şuradan bakın şu şekilde. Şimdi sınavın ismi deneme sınavı 1'di. Eğer bir şubeye diyelim ki 8A yapıyorsanız deneme sınavı 1, deneme 1 demiştik değil mi? Pardon, deneme sınavı, deneme 1, 8A diyebilirsiniz. Sadece tek 8A ise, ama biz hepsini birlikte bastığımız için öyle bir şey yapmayalım. Sınıf ismi vermeyelim. Deneme 1, sınavı 1 diyelim. Kaydet diyelim. Bakın açtığımız zaman böyle işaretlenmiş olarak geliyor. Bakın burada okul numarası yok 104 nolu öğrencinin ama burada mesela girilmiş. Bu şekilde buradan yazılanlara göre optik formları dağıtmak daha kolayınıza gelebilir. İsterseniz öğrencinin adını soyadını da yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar ve sistemde de bu şekilde öğrenciye hazır. Bakın, okul numarasına göre işaretlenmiş. Bu bir deneme sınavı olsun demiştik yani. Biz işaretlemeyelim, bizim yerimize sistem işaretlesin. Bunu az sonra okutacağız çünkü sevgili arkadaşlar. Evet, optik formunun da doldurulması bu kadar kolay. Burada zaten kaç ders tanımlı olduğu görülüyor. Burada da var zaten. Size bilgi veriyor sevgili arkadaşlar. İsterseniz buradan tek öğrenci numarasını seçip, ben şimdi şöyle yapayım. Tek bir öğrenci seçtik. 102 numaralı öğrenci. O geldi, 102 öğrenci kimmiş? Şurada görüyor. İstersek tek ona da basabiliriz. Ama istersek az önce basmıştık. Bütün şurada bu filtrelemeyi kaldırarak önüze tekrar önüze diyerek burada da ne yapmış olduk? Bütün herkese yazdırmış olduk bunu. İndirdik şimdi. Az önce indirmiştik sevgili arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımımızda da onlar optik formları nasıl öğrenciden aldıktan sonra nasıl okutacağımızı anlatmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.